Evet, tarihi Harput Kalesi'nde son zamanlarda keşfedilen zindana doğru iniyorum. Haçlı seferleri sırasında Kudüs Kralı'nı esir edip buradaki zindana getiren komutanların biri de Belek Gazi. Bunlar bizim önde gidenler, yeğenler.
Aa, elim ya.
Ben de ilk defa iniyorum bu
Dikkatli dikkatli.
zindan. Meryem, bir öne geçebilir miyim ben?
Geç dayı. Geç dayı. Biz zaten çok hızlı. Orası da
Ee, siz isterseniz şu tarafı, şu ipi, burası daha dik.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz demeyin.
Ne gösteririz kadar.
Kaymadan gelin. Evet. elli metre inmiştim zaten. elli metreden sonra tekrar çekmeye başladım. Ama hala aşağı doğru inmeye devam ediyorum. Harput tarih boyunca önemli medeniyetlere cidden merkezi konumda olan bir bölge. Urartular zamanında, Roma döneminde, Bizans döneminde, daha sonra Osmanlı, işte öncesinde Selçuklu, Osmanlı derken evet, zindan burası. Evet, Kudüs Kralı'nın aylarca zindanda tutulduğu yer burası. Buradan Feriştah'ı gelse kimse çıkaramaz. Ama enteresan bir kaya. Zaten Harput Kalesi Süt Kalesi diye geçer.